Ev kadınlarına emeklilik ve doğum izni düzenlemeleri. Ev kadınlarına yönelik yeni emeklilik sistemiyle primlerin üçte biri devlet tarafından ödenecek. Ayrıca doğum izni süresi uzatılıyor ve kreş desteği sağlanacak. Kaynak, Ekonomim. Ev kadınlarına emeklilik hakkı için Ekim ayında düğmeye basılıyor. İsteğe bağlı sigorta kapsamında sosyal güvenlik sistemine dahil edilecek olan ev kadınları, prim ödeyerek emeklilik hakkına sahip olabilecek. En az on beş yıl yapılacak prim ödemelerinde devlet desteği de olacak. Bu düzenleme, aktif sigortası veya sosyal güvencesi olmayan ev kadınlarını ilgilendiriyor. Proje üzerinde Cumhurbaşkanlığı, Çalışma, Aile, Hazine ve Maliye ile Sağlık Bakanlıkları çalışıyor. iki bin yirmi sekiz yılında başlaması planlanan bu sistemde, primlerin üçte birini devlet ödeyecek ve bu destek asgari ücretle sınırlı olacak. Yüksek prim ödeyenler ise daha yüksek maaş alabilecek, kimler yararlanabilecek? Sigortalılık sebebiyle aylık almayan kişiler. on sekiz yaşını doldurmuş olanlar. Sosyal sigorta güvencesi olmayanlar. Zorunlu olarak sigorta yaptırmasını gerektiren işlerde çalışmayanlar. Gelir vergisine muaf olduğunu gösterir belgeye sahip olan ev hanımları. Mevcut durum ve yeni düzenlemeler. Ev kadınları şu anda da prim ödeyerek sosyal güvenlik sistemi üzerinden emekli olabiliyor. Prim miktarını kadınlar belirliyor ve dokuz bin gün prim ödemesiyle elli sekiz yaşını doldurma şartı aranıyor. Prim ödeme aralığı ise en az brüt asgari ücretin yüzde otuz ikisi ile en fazla brüt asgari ücretin yedi nokta beş katının yüzde otuz ikisi arasında değişiyor. Ne kadar yüksek prim ödenirse, emekli maaşı da o kadar yüksek oluyor. Doğum izni ve kreş desteği. Çalışan annelere yönelik doğum izni düzenlemesi de gündemde. Doğum öncesi on iki hafta, doğum sonrası on iki hafta olmak üzere toplamda yirmi dört hafta doğum izni verilmesi planlanıyor. Ayrıca çalışan annelere kreş desteği sağlanacak ve çalışma saatlerinin azaltılması gibi esnek uygulamalar değerlendiriliyor. Doğum yardımı ve destekler. İlk çocuk için tek seferlik beş bin Türk Lirası. İkinci çocuk için aylık bin beş yüz Türk Lirası. Üçüncü ve sonrası çocuklar için aylık beş bin Türk Lirası. Destekler çocuk beş yaşına gelene kadar devam edecek ve ödemeler annelerin hesaplarına yatırılacak. Başvurular E-Devlet üzerinden alınıyor ve başvuru sayısı üç yüz elli dokuz bin dört yüz elli yediye ulaştı.